Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ve yeni bir modelle yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugünkü videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesinde ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım modeli ben bu üç rengi seçtim. Çimenli yine yeşil yaptım ve motiflerine menekşe sarı renklerini kullandım. Siz yapmak isterseniz her zaman belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı arkadaşlar. Yazmanız desen ise desenlerden renk seçimi yapacaksınız. Yine sevdiğiniz renklerle renklerini ayarlayıp yapabileceğinizi düşündüğüm güzel bir model arkadaşlar. Ve ben çimenli yine yeşil yaptım. Bunu da belirteyim. Siz yeşil sevmiyorsanız çimende yapacağınız yazmanıza bağlı. Zemininden veya desenliyse desenden renk seçimi yapıp yapabilirsiniz arkadaşlar. Kullanacağım tığım yirmi bir numara. Ve bugün sizlere hazırladığım şimdi sizinle birlikte bir motifini yapacağımız model de bu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle çıtı pıtı hoş duran bir model oldu ve kolay bir model. Gerçekten çok kolay. Rahatlıkla yapabilirsiniz arkadaşlar. Her zaman belirttiğim gibi eliniz yatkınsa tüm modeller rahat. Zor olan bir model yok arkadaşlar. Şimdi birlikte yapım aşamasına geçelim. Öncelikle sizlere çimenini anlatacağım. Ve şöyle göstereyim arkadaşlar. Çimenini de tığlamayı da üç zincir çekerek yaptım arkadaşlar. Şimdi birlikte yapım aşamasına geçelim. Öncelikle dediğim gibi sizlere çimenini anlatacağım. Ve sürçülisan edersem şimdiden affola arkadaşlar. Şöyle üç tane zincir çekerek üç kez ilerliyoruz arkadaşlar öncelikle. Ben bir kez ilerlemişim. Tığ batıya giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra üç tane zincir çekip sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapatıyoruz. üç kez ilerliyoruz arkadaşlar. Ve bu üçüncü. Ardından bir tane zincir çekip şu uzunlukta bir tane örümcek yapıyoruz. Tekli ipin arasından giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra iki kez doladım. Ve sıradaki iki kutucuğu boş bırakıp üçüncüye giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki çekip kapattım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane zincir arkadaşlar. yedi tane zincir motifin yuvasını oluşturacak. Ve bir kez doladıktan sonra oluşturduğum trabzanın yanından giriş yapıp iki ve iki çekip kapattım. Bir kez doladım, giriş yaptım, iki ve iki çekip kapattım. altı tane ikili trabzan yapıyoruz. Ve dört ve bu beş ve bu altı oldu. Şimdi modeli ters çeviriyorum. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane zincir.
İlk yaptığım ikili trabzanın tepesinden giriş yapıyorum. sekiz tane zinciri sık iğne işlemiyle buraya sabitledim. Şimdi modeli ön yüze çevirdim arkadaşlar ve bir, iki, üç zincir, iki kez doladım ve yuvaya giriş yaptım. sekiz tane zincir yuva oldu. iki, iki ve iki çekip üçlü trabzan yaptım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir, üçlü trabzan yanından giriş yapıyorum ve sık iğne ile kapattım. Tekrardan üç zincir, yuvaya giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Yine üç zincir, iki kez doladım ve giriş yaptım. iki, iki ve iki çekip kapattım. Ardından beş zincir, trabzan yanından giriş yapıyorum ve sık iğne ile kapattım. Yeniden üç zincir, yuvaya giriş yaptım, sık iğne ile kapattım. dört tane böyle yapıyoruz arkadaşlar. Öncelikle üçlü trabzan yapıyoruz ve tepesine beş zincirden oluşan pırpır yapıyoruz. Bu dördüncü. Şimdi yine üç tane zincir, yuvaya giriş yaptım ve sık iğne ile kapattıktan sonra bir tane zincir arkadaşlar. Ve yine aynı uzunlukta şöyle örümceğimizi yapıyoruz. Tekli ipin arasından giriş yaptım. Sık iğne ile kapattıktan sonra sıradaki ilk üç kutucuğu boş bırakıyoruz arkadaşlar. Sağında iki tane bırakıyoruz. Solunda üç tane boş bırakıyoruz. Ve dördüncüye giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra üç tane zincir çekerek üç kez ilerliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizinle birlikte bir tanesini yapmış oldum. Şöyle göstereyim sizlere. Şimdi sizlere motif aşamasını anlatacağım. Evet arkadaşlar, ipimi bir ilmekle bağladıktan sonra modeli alıyorum ve iki kez iki kez doladıktan sonra oluşturduğum yuvaya giriş yapıyorum arkadaşlar. Ardından iki, iki ve iki çekip üçlü trabzan yaptım.
Ve şimdi bir, iki, üç, dört ve beş zincir yaptığım trabzan yanından giriş yapıyorum ve beş tane zinciri sık iğne ile bağladım. Yeniden iki kez doladım ve yine aynı yuvaya giriş yapıyorum ve iki, iki ve iki çekip kapattım. Ardından yine beş zincir ve trabzan yanından giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapattım. Yine iki kez doladım ve giriş yaptım. Yine iki ve iki, iki çekip üçlü trabzan yaptım. Yine beş zincir ve trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım arkadaşlar. Şöyle üç tane yapmış oldum. yedi tane böyle yapacağız. iki kez doluyorum ve üç kez çekip kapatıyorum. Ardından beş tane zincir çekip tepesine sık iğne ile bağlıyorum. Modelimiz böyle. Evet arkadaşlar, ben bu modeli bu renklerle sizlere anlattım. Siz yapmak isterseniz her zaman dediğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı ve motiflerine ben iki renk kullandım. Siz renklerini çoğaltabilirsiniz veya tek renkle de yapabilirsiniz. Yine nasıl seviyorsanız o şekilde yapacaksınız arkadaşlar. Ve dediğim gibi herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim arkadaşlar. Ve bu sonucu arkadaşlar yine iki kez doladıktan sonra üç kez çektim ve ardından beş tane zincir trabzan yanından giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapattıktan sonra bir tane zincir ve ipimi kesip koparıyorum. Modelimiz bu kadar kolay, çıtı pıtı bir model. Sizinle birlikte bir motifini yapmış oldum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Model şu anda ütüsüz. Ütülendikten sonra tüm modellerde olduğu gibi tabiri caizse kalıp gibi duracak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hoş duran bir model oldu yine. İnşallah sizler de sevip yaparsınız. Bir de şöyle göstereyim sizlere. Evet arkadaşlar. Modelimiz harika durdu. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.